Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kaldığımız bu Minecraft ağaç evin yeniden devamına hoş geldiniz. Ee, baksanıza çok gelişmiş ki ya. Bundan kaç gündür video atmıyordu olur. Bunu hemen bir attık. Attım, Ömer söyledi. Hop, bir ağaç daha buldum. Bir ağaca daha ev yaptım. Yapayım. Da.
Canım bir.
Bilme. Yuh. Arkadaşlar benim e, bir videomda videomu ciddi söylemiştim ama gitmemişti. Onu sadece bilmiyorduk, değil mi? Değil mi? Bilmiyorduk arkadaşlar. Onlar hayır videom Ömer videom gitti söylemiştik, değil mi?
Ah,
Ben iki ağaca yol yaptım. Biraz daha yapacağız ama boş geçirmeyelim. Ve video boş olmasın diye arkadaşlar. Hop. Evde taş yapmıştım. Taş. Kırayım, alayım taş yok koyayım. Üstümde taş kalmıştı arkadaşlar. Dört odun. Onları oduna çevirdim. Hemen de koyalım.
Hayır.
O eli benim bir videomdan gördün değil mi?
Evet.
Ben görüyordum aslında.
Niye söylemiyorum?
Çıkabilmiyordum da. Çıktın sen. Gördüğünüz gibi ben o şelale olan yere bir tane hop arkadaşlar. Hop, hop yaptım hareketi. Evet, buraya da taş kazmıştım. Ev çimi olmuştu. Bakın böyle. Hop, bunları kırayım ben. Biraz daha taş alacağım. Ondan ben burayı keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çokalttım. Buna ne yapılıyordu? Bundan bir şey yapılıyor. Ha, bu sert kayalar kimi bir şey. Bunun hayır, taş. Taş önemli. Hop. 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 Hop.
Peki ne? Altta doğdum.
Bazı altta oluyor. Şu an ben köylü zombi taptım. Köylü zombi işimize yarayacak biraz sonra. Onu öldürme, tamam mı?
Bakın.
Köylü zombi var.
elli tohum topladım.
elli yuh. Ne kadar topladın?
bir altmış dörtlük şöyle yanında ne bileyim çok topladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bir şeyler yapıyoruz yani.
Karpuz.
Ben biraz bir yere gideceğim. Ee, o yerden başka şey zat tapabilirim belki.
Madene gitme vakti belki de geldi.
Belki de ben sıkıştım. Help me. İyi ki yanımda arkadaşlar. Bunlardan taşıyalım. Hop hop hop. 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 Tamam. Öyle bir şey yaptım.
Ben sandığa karpuz koyuyorum, sen götür yersin belki.
Karpuzu hamısını mı yiyeceğim ya? Hop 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 hop. Hop. Taş ben eve koymuştum.
Evet var.
Çoklu değil mi?
Ee, evet. Gündüz yap.
Lama arkadaşlar.
Gündüz yap. Yapmayalım.
Ne yapalım?
Gündüz yap.
Gündüz zaten.
Hayır. Baksana oluyor.
Oluyor tamam. Yaptım. Hop arkadaşlar ben biraz gidiyormuşum. Belki bir şey taparız. O demir.
Değil mi?
Ama kazman kırılıyor ya.
Al. Al.
İki taneymiş.
Al işte.
Eve geldikten sonra kazmamı yenileyeceğim.
Tamam.
Ama bir tane daha yiyelim ekmekimizden. Yom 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 diye.
Bir şey vurdum.
<laughs>
Ha, gelmiyor musun? O zaman kaçalım.
Hayır biraz bakıyorum. Belki bir şey falan olur.
Tamam gelmiyor. Gel bak.
İki tane üç tane koyun taptım. Yanlarında da biraz şey derken basılmamış kumlu köy.
Ne?
Evet basılmamış.
Işınla bakayım.
Ama evdeki şeyler var ya.
Işınla? Hayır.
Basılmış.
Ölü kendimizi öldürüp gelebilir mi?
Evet. Hemen senin teleport basılmış ama. Bak önde.
Nasıl? Nerede?
Bak ama basılmış.
Ha, gördüm.
Ama güzel taptım.
İyi.
İyi saman baylaları da var.
Ne? Tamam var ya, süper.
İçeride köylü zombi var.
Ya vurma.
Ben hızlıca girdim.
Hı? Sen saban balyalarını al, ben öldürelim.
Hayır, ben öldüm ben.
Neden?
Zombi. Ah.
Neden? Öbür.
Ben, tarlalar da var. Her şeyi al. Yemekleri.
Evet tamam.
Sen tarlaları süpür o zaman.
Tamam.
Ne var ne yok hamısını al tarlada.
Bir de evlerden alayım ya. Bak zombi.
Gel gel, burada tarla var. Alsana gel.
Biraz evlerden de alayım mı?
Nereden de almışsın onu.
Saman baylalar hop hop hop.
Hop. Bana ne bu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz ilerledim.
Gelin gelin patatesler. Bura ekmek yeri.
Biraz zombi taptım. Biraz e, ne zümrüt. Biraz da ekmek taptım.
Patatolar.
Ekmeklerin hepsini aldım. Ondan bana o bakayım ekmeklerin otuz dokuz da ekmek. Bakayım bu yerde var mı? Yok. Arkadaşlar neden mi biz e, köylü zombilere vurmuyoruz? İşimize yarayacak. Şöyle birisi eve girmeye koymuyor diye onu öldürüyorum. Tamam. Evet boşuymuş.
Tarlalar da ha. Ben saman balyalarını alıyorum.
Hayır. Ben de tarla
Havuç. Hep havuç yiyor.
ben de tarla görmüyorum ki. Yoksa alacak. Da. Ha, bunun alt kısmı var. Hop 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 hop. Ben hemen hemen hemen.
Lan.
Şunu kıralım da hop alalım. Yani bu bunu bastırmış diye en normal bu olabilir. Of, saman baylası.
Saman balyaları. Şak şak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz her
Gözümüz doymuyor.
gözümüz doyuyoruz ama gözümüz doymuyor. Değil mi?
Yes, çok yanımızda bu arada lav göleti var.
Laf o. Güzel oldu bak o.
Geliyorum.
Tamam. Her yeri alıyoruz yani.
Gel gel.
Alıyorum ben ne var ne yok. Kedi var burada. Hayır, yacaya takıldım. Kılınç var idi. Ya, hemen kırayım onu. Bu evi e, bayım bayım müsteç evi değişeceğim. Bu yumrukla da yapabilirim.
Zıpla.
İki tane benim gördü, benim koyduğum mod var ya arkadaşlar. Ha, birisi normal zombi var ya böyle. Benim koyduğum modun zombisi.
Evet, şey de yap.
Onun küçüğü ve büyüğü kafasına binmiş.
Gündüzü yap.
Hemen yapalım. Evi değiştim arkadaşlar.
Şurada.
Sırf bakmak için.
Aa, madenci buldum ki yanlış ya.
Aa, aa bu yerler kitaplık. Kitap yani. Kitap çok işimize yarayacak. Silver du du du.
Demirci yine yok mu?
Demirci yine yok.
Olursa süper değil mi?
Olurdu da yakıymış da. Ben biraz daha ilerleyeceğim arkadaşlar. Hemen.
Hmm.
Köy bulduk ya.
Ne süpürdük?
Aa. Ben gideyim. Bakın arkadaşlar. Benim yanımdan görebiliyorsunuz şu. İki zombiyi yeneyim ben. Hop. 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 Hop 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 hop.
Ne yaptın?
Şu an o benim şeyim var idi ya, mod koyduğum zombi.
Hı.
İkisini de yendim. Allah'ım.
Burada kaktüs var. on üç tane. Ne işime yarıyor?
Yok evet. Ne işimize yarıyor?
Zirvedeyim.
O zirveye çıkan yer var ya. Oraya ben çıkmıştım.
Tamam. Şimdi atlıyorum. Adamın çatısına. Ah. Öldürdüm. Şimdi kendimizi öldürmek kaldı.
Arkadaşlar
Nerede öldüreceğiz?
yine mi iki tane benim koyduğumuz zombi mod ya? Onlarla çok ayız oldum. Sinir oldum böyle. Arkadaşlar biraz daha köy yapabildim diye ümit ediyorum.
Hii. Şirket yedim. Tadı süper yedi yediğim.
Külçetim mi? Acaba nasıldı? Tahmin ediyorum. Evet, güzeldir yani. Hiç hayatımda külçet yemedim ya.
Daha da artıyorsun da süper.
Evet. Oh, arkadaşlar.
on numara beş yıldız.
On numara beş yıldız otel.
Hmm, ben kendimi nasıl öldürürüm?
Aklıma bu geldi. Kardeşim helikopter. On numara beş yıldız otel.
Ne? Yandık.
Neden?
Buradan doğuyor.
Bakın. Orada yatak spawn pointini çektim mi?
Hayır.
Özümü öldüreyim mi?
Ben de lavda öldüreyim o zaman.
Yo. Öz yerimi. Sen oraya checkpoint geçmişsin.
Uy. Evet ben buradan döndüm. Ha bu şu yataktan çekmiştim. Tamam kırdım iyiydi.
Tamam, ben kendimi öldürdüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu video bu kadar olsun yani, değil mi?
Evet. Ben de ben de eve geliyorum bekle lavdan.
Bayağı. Allah. Biz Kızılderiliyiz, anladınız mı?
Uy. Ah ah.
Hemen benim. Hemen benim yanıma gel.
Yandım ne yandım.
Bitir çekimini yapalım. Gel.
Orada şeyler de büyümüş olacağım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ben biraz aldığım eşyaları koyayım arkadaşlar. Hop koyayım.
Aa bir altmış dört, hayır. yüz tane şöyle ekmek yapıyor.
Ne?
Sana biraz vereyim bence. Bir tane yemeği al.
Ben beş tane yapabildim.
Ne?
kırk dört tane ne oldu? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ben bir sürü yatak taptım.
Güzel.
Ha, saman balyalarını çevirmemişim. Hop biraz öldüm. Saman balyalarını çevireyim. altmış tane çörek yapıyorum.
Koy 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 koy.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Ben de buranı değiştim zaten.
Gördüğünüz gibi bu sefer köy taptık. Ee, ve ve şu siyah koyunu öldüreyim de bitirelim. Şurada siyah koyun. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar bay bay.